Burası bizim eğimli yol kalkış alanımız. Ne yapıyoruz burada? Çıkış yapacağız. Çıkış yapacağımız zaman iki şey aklımıza geliyordu. Sinyalimiz sol, vitesimiz aynen birinci vites. Şimdi öğrencilerimizin en çok korktuğu şey eğimli yolda kalkışımız. Şimdi bu yolumuz eğimli, yani eğim arkaya doğru. Frenimizi bıraktığımız zaman aracımız kaçar. O yüzden frenimizi bırakmıyoruz. Önce debriyajımızı yumuşatıyoruz. Azıcık bir yumuşatalım debriyajımızı. Yani kavrama noktasına, aracın titremeye geldiği nokta. Birazcık daha bas. Aracımızın titremeye geldiği nokta. Yani burası bizim kavrama noktamız. Aracımızın yürümeye başladığı nokta. Debriyajımızı yumuşattık. Titrememizi duyduk, aracımızın titrememesine yeterli. Şimdi hızlı şekilde frenimizi bırakıp gaz veriyoruz. Ver, tut orada debriyajını. bir, iki, üçe kadar saydıktan sonra, yani motor kendine geldikten sonra kalan yarımı da yavaş yavaş bırakıyoruz. Evet, bas şimdi debriyajını, al ikinci vitesi. Evet, eğimli yol kalkışımız da bu şekilde.